Eskişehir'in İnönü ilçesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden C H P istifa eden Belediye Meclis Üyesi Murat Dağ, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne AK Parti katıldı. Dağ, gördüğüm lüzum üzerine ve başkanımız Sayın Serhat Hamamcı'nın azimli çalışmaları sayesinde C H P'den istifa ederek büyük bir gururla AK Parti'ye geçtim dedi. AK Parti İnönü İlçe Başkanlığı'nda düzenlenen katılım törenine AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, İnönü Belediye Başkanı Serhat Hamamcı ve partililer katıldı. Törende Murat Dağ'ın rozetini İl Başkanı Gürhan Albayrak taktı. Program akşam yemeği ile sona erdi. Parti değişimiyle ilgili açıklama yapan İnönü Belediye Meclis Üyesi Murat Dağ şunları söyledi. iki bin yirmi dört seçimlerinde C H P'den seçilmiştim. Ancak gördüğüm lüzum üzerine ve başkanımız Sayın Serhat Hamamcı'nın azimli çalışmaları sayesinde C H P'den istifa ederek büyük bir gururla AK Parti'ye geçtim. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen belediye başkanım Sayın Serhat Hamamcı'ya, ilçe başkanımız Sayın Gökhan Aydın'a ve meclis üyelerimize teşekkür ederim.